Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün size XinFin veya X D C artık ne derseniz e, kripto parasını anlatacağım sevgili dostlar. Biliyorsunuz YouTube kanalımızda kripto paralara hepsine yer vermeye başladık. Airdrop ve whitelistleri paylaşıyoruz. Etkinlikleri paylaşıyoruz. Son çıkan kripto paralarla ilgili detaylı bilgiye sahip olmak için kanalımızı takip edebilirsiniz. Xchin ee, veya X D C artık nasıl, XinFin nasıl okumak isterseniz, neymiş ne işe yaramış ona bakalım. X D C ağı yetkilendirilmiş hisse kanıtı X D P O S fikir birliği mekanizması temelinde çalışan bir hibrit blok zinciridir. Yani kendine ait bir blok zincirmiş arkadaşlar. Uluslararası ticaret ağını e, üzerinde çalışan bir zincirmiş. E, uluslararası para transferlerinde akıllı sözleşmelerde kullanılacak bir coin'miş arkadaşlar X D C açıkçası. E şöyle coin market cap'ine baktığımızda zaten şöyle kendine ait bir ekosistem olduğunu, akıllı kontratlar olduğunu, DeFi, bağımsız borsa mantığı güttüğünü ve e, Proof of Stake yapıldığını, D Proof, D Proof of Stake de yapıldığını görebiliyoruz. Yani bir finans coin'i diyebiliriz sevgili dostlar. otuz yedi milyar civarında bir e, toplam e, şu an toplam arzı gözüküyor. Şöyle market tarafına baktığımızda da burada e, KuCoin gibi, e, Gate nokta i o gibi, Bittrex gibi çoğu büyük borsada listelendiğini görebiliyoruz sevgili dostlar. yirmi bin altı yüz on yedi coin arasında şu an doksan sekizinci sırayla e, ciddi bir sırada olduğunu görebiliyoruz. En büyük fiyatı da on dokuz sentlere ulaşmış arkadaşlar. E, tabi dediğimiz gibi uluslararası ticareti destekleyip uluslararası para transferlerinde kullanılan bir ağ olduğu için burada tercih edilmiş bir coin gibi duruyor. Tabi içinde bulunduğumuz ayı piyasası ile birlikte e, bunun fiyatında da bir geri çekilme var. Şöyle KuCoin üzerinden istiyorsanız şöyle bir e, şöyle bir günlük bir grafiğe bakalım istiyorsanız. E, zamanında yeterli kadar yükseliş yaptığını, e, örneğin KuCoin'e iki bin yirmi Mayıs ayında giriş yapmış. Şu an e, tekrar e, diplerde gezdiğini görebiliyoruz sevgili dostlar. Hatta ayı piyasasında e, sıfır nokta yirmi bir sentin daha üstünde durduğunu görebiliyoruz. Şimdi sıralamaya baktığımızda çok kötü bir coin sayılmaz. E, yirmi bin altı yüz on yedi tane coin olduğunu sayarsak doksan sekizinci sıra gayet iyi bir sıra. yüz yirmi dört bin sekiz yüz elli dokuz da E, takipçisi var. Bu coin ne zaman e, fiyatlanma yapar? E, burada görmediğiniz mesela M E X borsası yok. Oraya girdiği zaman fiyatlanma yapar. Bitget gibi bir borsa yok. Binance gibi bir borsa yok mesela. Oraya girdiğinde fiyatlamalar yapar. Yine boğa gelmesiyle birlikte fiyatlamalar yapar. E, yine e, bankalarla özel anlaşma imzalarsa fiyatlanma yapar. Çünkü onların arasındaki ticaret sağlayan bir coin arkadaşlar. Böyle fiyatlanma yapar. Tabi sırası çok iyi. Yani doksan sekizinci sırada olmak yirmi bin altı yüz on yedi coin arasında çok iyi arkadaşlar. Burada dediğimiz gibi sıfır, bir tane sıfır silmiş mesela burada en maksimum fiyatına. Bunun yarısına gelse bile kazancı yüksek olur gibi geliyor. Tabi yatırım tavsiyesi değil. E, yani şu an ayı piyasasında olduğumuz için e, zaten çoğu kripto para dipler seviyesinde geziyor. Ama ayı piyasasının ne kadar süreceğini bilmediğimiz için burada kesin bir şey söylemek zor. Şöyle istiyorsanız bir Twitter adresine bakın. Twitter adresinden doksan bine yakın takipçisi var arkadaşlar. Kendini zaten sürekli güncelliyor burada. Çözüm ortaklarını falan bahsetmiş. Kendine ait bunun harici bir e, açık kaynak bir wallet var arkadaşlar. İşte kendi network ağına katılan tokenları, anlaşmaları da buradan ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. İki tane sitesi var. Biri geliştiriciler için, bir de kullanıcılar için. Burada açık kaynaklı cüzdanı e, kullanabiliyorsunuz. Şöyle de videosunda e, izleyebilirsiniz. Nasıl çalıştığını, ağları nasıl oluşturduğu ile ilgili. Burada e, akıllı sözleşmeler, bakın e-ticarette akıllı sözleşme kullanıyor mesela. Yine bankalar arasındaki transferlerde token kullanılabiliyor. Bununla ilgili ne yapabiliyorsunuz sevgili dostlar? Anlatabiliyorsunuz. Burada jenerasyon farkı var. İşte önceden Bitcoin'le alım satım yapıyorlardı. Sonra Ethereum'la, şimdi de X Shinfin, Shinfin'le alışveriş yapıyorlar sevgili dostlar. Burada işte komisyon ücreti mesela Bitcoin'le alışveriş yapsanız on beş dolar, Ethereum'la on dolar, Shinfin'le yaparsanız dört sıfır bir dolar civarında bir ücret ödeyeceğinizi söylüyor. İşte Bitcoin'le on altmış dakika, Ethereum'le on yirmi dakika, Shinfin'le de iki saniye arasında transfer süresi olduğunu söylüyor. İşte akıllı kontrat Bitcoin'de yokmuş, Ethereum'da varmış, X'inde varmış tabi. Tabi burada Bitcoin'le ilgili Layer iki projeleri falan çıktı. Artık Bitcoin o kadar eski bir ticaret konusunda kötü değil. Hatta daha da hızlı. Ama burada kendince e, kıyaslama yapmış. Ha, veriler eskiye bakıldığında doğru ama hani e, Layer ikilere falan bakarsak e, Layer ikilere falan bakarsak sevgili dostlar, oralarda e, tabi verilerin biraz daha iyi olduğunu görebiliriz. Evet, size bugün kısaca Shinfin Coin, X D C Coin'i anlattım. Burada tabii e, burada bakın Pay uygulaması var. Bu Pay uygulamasını da kullanabilirsiniz para göndermek için. Böyle detaylı bir proje. Dediğim gibi yeri çok kötü değil. Hatta ilerleyen zamanlarda banka anlaşmaları falan yapılsa X R P gibi e, belli bir seviyeye gelme ihtimali mevcut. Yatırım tavsiyesi olmadan birlikte. Böyle videoların devamı gelmesi için bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.